Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ekmek yapacağız arkadaşlar. Farklı bir aktivite. Bu aralar herkes en çok ekmek yapıyor. Siz de biliyorsunuz karantina günleri, koronavirüsünden dolayı herkes eve kapanmış durumda. Ve herkes ekmek yapmaya başladı. Marketlerde maya bulamıyoruz. Gerçekten ben stoklamıştım biraz. Normalde ekmek yapan bir insanım. Onun için mayam vardı. Ee, ama şu an bulunmadığını biliyorum. Marketlerde maya kalmamış durumda. O zaman ben de size kendi ekmek tarifimi vermek istiyorum. Nasıl ekmek yapıyorum? Ee, bunun bilgisini vereceğim. Ama ondan önce kısaca bugün neler yaptım biraz ondan bahsetmek istiyorum. Bugün arkadaşlar kuaförler de kapalı olduğu için bildiğiniz üzere kendi saçımı kendim boyadım. Şöyle diplerinden şey yaparak bir boyama işlemini gerçekleştirdim. Yani kişisel bakımıma yönelmiş oldum arkadaşlar. Bir de e, yazlık elbiselerimi de çıkardım bu arada. Tabii daha yaz gelmedi. Hava hala soğuk. Ama ben yazlık elbiselerimi çıkarmışken havaların da ısınacağını düşünüyorum. Onun için en sevdiğim elbisemi giydim. Ee, size ekmek yaparken şöyle elbisemi de göstereyim. Çok sevdiğim bir elbise. Bu bir ara bana olmuyordu arkadaşlar. Sırt detayı çok güzel. Ee, bir ara olmuyordu e, hamilelik kilolarından dolayı. Şu an olmasına çok sevindim. Onun için e, giydim. Kolyelerimi taktım, takılarımı taktım ve e, sizin karşınıza, karşınıza çıktım. Arda ne yapıyor? Şu an Arda'ya biz yemeğini e, hazırladık. Yemeğini yiyor. Kendisi yiyebiliyor. Aryam ise tatlı minik kuşum ise burada. Çok fazla yemek yemek istemedi. Biraz yemek yedi. Şimdi de biraz havuç kemiriyor. Çok seviyor böyle Arya havucu, işte salatalık. Hani eline veriyoruz. Bir şeyleri kemirmeyi çok seviyor. Onun için biz de ona sevdiği şeyleri böyle ara ara hem de sağlıklı olduğu için veriyoruz. Çok da güzel bir şey. Evet, şimdi o zaman geçelim mi? Ekmeğimizi yapalım. Şimdi ben arkadaşlar şey kullanıyorum. Tefal'in Pain d'Or isminde bir makinesi var. Onu kullanıyorum. Ve bu üstünde ayarları var. Ayşe Hanım siz bir gösterin onu. beş yüz, yedi yüz elli ve binlik olmak üzere üç tipte ekmek yapılı, yapılabiliyor. Ben bin gram olanı yapacağım size. Burada da ne kadar kızarmasını istediğiniz anlatılıyor. Burada mesela şu çok kızarmış demek. Orta kızarmış. Bu da az kızarmış demek. Şimdi biz başlıyoruz. Zaten aşama aşama size e, zaten aşama aşama size göstereceğim e, ayarları falan. Şimdi e, ilk başta şöyle bir su kabı ayarımız var. Buraya üç yüz elli gram su koyuyoruz.
Arda'cığım birazdan geliyorum. Biraz işim var Arda. üç yüz elli gram suyumuzu, mililitre suyumuzu, bu onun ölçek kabı bu arada. Kendi içerisinden çıkıyor. Buraya koyuyoruz. İlk önce suyla başlıyoruz. Evet, ilginç ama önce su. Ben tam buğday ekmeği yapacağım. İsterseniz siz tabi beyaz un da kullanabilirsiniz ama tam buğday en sağlıklısı. İsterseniz biraz karıştırabilirsiniz. İki tane bunu dolu dolu iki tane un koyuyoruz. Dediğim gibi ben tamamen ikisini de tam buğday yapacağım. Siz isterseniz bir tane tam buğday koyup bir tane beyaz şeklinde yapabilirsiniz. Ya da farklı siyez unudur, farklı un çeşitleri var biliyorsunuz. Onları da kullanabilirsiniz. Şimdi ben buraya unumu koyuyorum. Şurada koyayım biraz daha ya da şurada koyayım. Evet, iki tane koyduk. Ben mesela su koymuştum. Siz süt istiyorsanız biraz süt de koyabilirsiniz. Hani su üç yüz ellinin işte bir kısmı süt olabilir, bir kısmı su olabilir. Ama ben daha çok suyla yapıyorum. Daha hafif oluyor. Şimdi bir miktar tuz koyacağız arkadaşlar. Şöyle bir şeker kaşığı diyelim. Normalde bunun kendi ölçüsü var ama ben de şu an onun kendi ölçüsü olmadığı için bir şey vardı, ölçü kabı. Onu kaybettim arkadaşlar. Onun için şeker kaşığı kullanıyorum. Birazcık yine böyle şeker. Tuzumuzu koyduk. Şekerimizi koyduk. Şimdi sıra mayada. Şimdi siz ekmeğinizi ekşi mayalı mı istersiniz yoksa normal instant kuru maya şeklinde bunu kullanırsanız normal bir kabarma oluyor. Bunda da ekşi mayalı ekmek tadı oluyor. Ee, ben herhalde bunu kullanacağım şu an. Bunu ben bir keseyim. Şöyle küçük küçük paketler var. Ee, bu tam bir ölçek ekmek kadar aslında. İsmi Pakmaya'nın instant kuru hamur mayası. Ve onu buraya döküyorum. Evet. Tam geliyor bu. Evet. Kapatalım. Ve arkadaşlar çok az bir şey de yağ koyuyorum. Zeytinyağı kullanıyorum. Biraz buraya damlattım. Tamamdır. Şimdi bunu buraya yerleştirelim yerine. Ve kapatalım. Fişini takalım.
Şimdi burada ayarlara baktığınız zaman ben burada bin gramlık ölçü koymuş oldum. Şöyle üstten gösterelim. bin gram ölçüsü seçili burada. Ve burada da e, şu en çok pişsin, hani dış kabuğu güzel pişsin demek, orta pişsin, az pişsin demek. Ben şimdi start'a başladığım zaman ben bu ayarı seviyorum. Siz kendi zevkinize göre istediğiniz ayarı yapabilirsiniz ama benim ölçülerim bin gram. Şunu kendi isteğinize göre yapabilirsiniz. Start'a bastığınız zaman ekmek yapmaya başlıyor. Sesinden de duyduğunuz gibi. Evet arkadaşlar, bugünkü ekmeğimi de şu an yapıyorum. Markete gitmeye hiç gerek yok. Siz bu, böyle bir makineniz yoksa tencerede de yapılıyor. E, tencere ekmeği deniyor. Fırında da çok güzel ekmekler yapanlar var. E, aynı şekilde biraz böyle yoğurup tencereye koymak gerekiyor. Benim anlatacaklarım bugünlük bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.